Bugüne kadar birlikte çalıştığım çeşitli organizasyonlarda gördüğüm farklı yönetim yapıları ve yönettiğim değişim süreçleri sayesinde edindiğim tecrübeler üst düzey yönetici arama sürecinde önemli ölçüde pozitif etki ediyor. Ee, hangi kültüre nasıl bir yönetici, lider arandığını, hatta neden arandığını yönetim danışmanı kaslarımla daha hızlı ve doğru tanımlayabiliyorum. Bu da potansiyel adayların ilgilerini çekecek ya da ilgilerini çekip çekmediğini görüşme sırasında kolayca anlamalarını sağlayacak gerçek kariyer fırsatının hikayesini oluşturmamı sağlıyor. Özetle yönetim danışmanlığı tecrübesi olan kişilerin üst düzey yönetici arama sürecini çok daha etkin şekilde yönettiğine tanık oluyorum. Ve çalışma arkadaşlarımı da yönetim danışmanlığı kariyerleriyle birlikte bu alanda geliştirmeye çalışıyorum.